Arkadaşlar şu an part ikisini çekiyorum. Korku videosu izlemiştik biliyorsunuz ki. İlk bölümünü çektim. Fazla uzun oldu konuştuğum için bazı yerlerde. Şimdi izleyeceğiz tamamen. Hepsini izleyemeyiz belki ama birazdan izleyeceğiz. Bakalım hadi. İkisini de aynı anda atarım. İlk önce birini sonra birini atarım.
Bastığım yer sallanıyor.
Oğlum. Ev neredeyse çökmek üzere. Alt kat buradan rahatlıkla görülebiliyor. Dur, ev sallanıyor. Rahatlıkla alt katı görebiliyoruz. O odalar demek ki girmediğimiz odalar da depo olarak ve çöp yığını olarak kullanılıyormuş. Gördünüz değil mi?
Dikkatli ol.
Daha sonra detayları araştırırız. Hızlıca diğer odaya bakıp hikayeyi anlatalım. Ne var? Bir bisiklet var. Her yeri pas ve pislik tutmuş, örümcek ağ tutmuş. Tamamen pislenmiş.
Bu, bu ne? Bir sürü çuval var evde.
Evet, onu ben de fark ettim. Çuvalların içinde ne olduğunu bilmiyorum. Ama şöyle bir gösterelim abi. Bakın. Her yerde çuval var abi. Bir orada var, iki burada var, üç burada var, dört burada var. Ne var bunun içinde? Sadece poşet ve farklı başka çuvallar var.
Şu odaya bakmadık bir de.
Onlardan başka bir şey yok.
Burada da var çuval.
Oha oğlum, bu oda nasıl bir oda lan? Al. Burada bir çuval var. Baksana abi. Her yerde bir çuval var.
Oğlum.
Sandık benzer bir şey var ama.
Oğlum odaya çok şey bir oda, baksana şuna oda.
Birincisini izlediyseniz hemen bunu da izleyin. Devamı gibi bir şey. on beş dakika olduğunu fazla olduğunu bakmayın yani. Hemen biter.
Bu ne abi? Bence burada hikayeyi anlatalım abi.
Aha. Şuna bak.
Ayna.
Bu ne?
<clears throat> Değil.
Bunu böyle koyalım.
Kur'an yazısı.
Ah, her yerim örümcek ağ oldu. Bismillah. Bunu koyunca oldu lan.
Fark ettim.
Abi, abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Gel odaya bakalım gel. Şuraya bakacağım. Allah!
Bastığın yere dikkat et. Oğlum. Bu ne? Buranın ne?
Örümcek Arif dikkat et.
Şuradan ses geldi.
Şuradan ses geldi.
Bir de bunlar her yere bakıyorlardı sanki cini görebilecekler ya.
Bence bence hikayeyi anlatmıyor.
Ne var lan bunlarda? Baksana hepsi ne kadar büyük şu anlar. Burada mı atalım?
Fark etmiyor. Ya da yan odada anlat. Orası daha büyük.
Oğlum bak Arifan.
Oğlum. Anlam veremedim. Bir şey var evde ama.
Şu hikayeyi hızlıca anlatalım da detaylıca araştıralım ne var ne yok. Her yerde aş açmamız gereken kapılar olduğunu görüyoruz.
Daha sallandı lan. Aşağıda. Ah, ah! Lan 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 bismillahirrahmanirrahim.
Müzik zaten de beni daha da korkutuyor.
Bismillah, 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 bismillah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Sandık var.
Buna kanka hikayeyi hızlıca anlatalım. Çünkü insanlar her şeyi birbirine bağlı. Ondan sonra bak. Neyse. Yani dikkatlice dinleyin arkadaşlar şimdi.
Anlat.
Ile birlikte kaynaklar ve madenler çıkartırmış. Eşilen tünellerde maden ararken esrarengiz bir metal yere denk gelmiş. Öylesine parlak, öylesine çekiciymiş ki daha önce hiç buna benzer bir şey görmemiş. Adeta yoktan ışık saçarcasına parlıyor, garip ve sürekli bir ses çıkartıyormuş. Uzaydan mı gelmişti yoksa binlerce yıldır hep orada mıydı bunu bilmiyordu. Onu aldığı gibi gizlice ve hızlıca madenden ayrılmıştı. Fakat oradan uzaklaşırken iş arkadaşları onu görmüştü. Aradan geçen zamanlar sonra arkadaşları onu ziyarete geldiğinde parlak ışığı görüyordu. Fakat eve girdiklerinde adam Metalyeri saklamış oluyordu. Arkadaşları her geldiğinde adamın akıl sağlığından şüphe etmeye başlıyor ve bu her ziyarette daha da ileriye gidiyordu. Ve adam bir gün tamamen ortalıktan kayboluyor ve ona ait hiçbir kişisel eşya ortalıkta görünmüyor. Sanki hiç yaşamamış ve var olmamış gibi. Bulunan metalyerin ise İngiliz bir araştırma ekibinin yıllardır bölgede olduğunu düşündükleri ve Babil'in büyülü taşı denilen metalyer olduğu ortaya çıkıyor. Metalyerin hala bu evde bir yerde gömülü veya gizli olduğu düşünülüyor. Fakat aradan geçen elli yıl aşkın sürede hala bulunamıyor. Metalyerin bazı korkutucu ve gizemli güçler tarafından koruduğuna inanılıyor. Cinler aleminden veya çok daha ötesi, varlığından bile haberdar olmadığımız şeyler. Bu süreçte eve gelenler hazineyi veya metalyeri ararken gördükleri karşısında dillerini yutuyor, akıl sağlıklarını kaybediyorlar. İmamlar mühürü kıramıyor. Profesörler, araştırmacılar dehşet içerisinde bir daha orayı ziyaret etmiyor. Peki köylüler mi? Onlar da taşınmış durumda ve nedeni bilinmiyor.
Ve olay bu şekilde arkadaşlar. Yaşlı adamın oradan ne kaçırdığını biz de merak ediyoruz. Dünyaların ardındaki bir yerden mi geldi yoksa asırlardır toprağın altında olan değerli bir şey miydi bilmiyoruz. Ama
Hala bu evde olduğu söyleniyor.
hala aynen bu evde olduğu söyleniyor. Buraya zaten bin dokuz yüz ellilerden sonra, hatta bin dokuz yüz yetmişlerden sonra birçok defineci dalanmış. Zaten her yerin talan edildiğini görüyorsunuz. Ne var ne yok almışlar. Ama o taşı bulan yok. Ve taş burada olduğu sürece biz o evleri bilmiyorduk mesela. Tam da aslında hikaye buymuş. Taş burada olduğu sürece ya birilerini kendine çekiyor ya da paranormal olaylar yaşanmasına sebebiyet veriyor. Bismillah.
Beyler ne oldu?
Oo, bunlar neler var lan böyle? Ah. Çek istersen.
Bu ne lan?
Arkan.
Ne lan? Ne sesi?
Hiçbir fikrim yok.
Neden geliyor lan?
Allah Allah.
Oğlum bir dakika. Duvarın ardından geliyor kanka. Şu duvarın ardından geliyor.
Ne olabilir ki?
İşte
Bismillahirrahmanirrahim.
cin desek cin değil. İblis desek iblis değil. Kim bilir? Belki ikisi de. Ama ne bilmiyorum. Bismillah. Her yerde yazılar yazıyor. Her yere bir şeyler yazmışlar. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ne yaptın?
Tahta oynadı.
Burada bir şeyler var.
Eski malzemeler var.
bin dokuz yüz ellide bin dokuz yüz altmışlardan kalan aynen hepsi ne kadar ilkel ve eski olduğunu görüyorsunuz. Tabaklar falan, tepsiler. İnanılmaz acayip şeylerle karşı karşıyayız. Eski daha doğrusu. Ee, burayı açabilir miyiz? Evet açtık. Burada... Lan! Bıçağını yanıma alacağım.
Koyunlara takılan çan. Bu arada zil. Boyunlarına takılıyor.
Şşş, o, duydun mu lan? Aç aç kapıyı aç.
O!
Allah Allah.
Değirmen taşı var bir adet.
Sesler geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu çanı yanıma aldım. Çünkü çanı elime aldığımda seslerde bir farklılık hissettim ve içim ürperdi. Allah'ım! Oğlum şuna bak!
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkuda görecekler az kalsın ya.
Hayvan sesine benziyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah.
Evet, ne düşünüyorsun bu hikaye hakkında?
Oğlum çok ürperdim ben ya bu ev. Bak.
Birazdan bir dışarı çıkıp kolaçan edelim bence.
Bence de.
Çünkü ev gerçekten basık, eski ve her an sallanıp beni yukarı fırlatacakmış gibi hissiyat var sanki. His olarak. Bu dediğim şey abi bu cin olmayabilir bak. Cin bu ne lan? Hep, bu hep burada mıydı?
Galiba.
Sandığı açalım. Onu ne? Ne yavrum? Bak şuna bak.
Lan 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 lan.
Bir şey var mı?
Bir şey gözükmüyor ama. Allah Allah.
Eski bir tıraş fırçası. Kilitli. Anahtarı yok. Tıraş, tıraş malzemeleri, takvim var.
Bak takma dişi, diş var.
Oo evet. Her şeyin ne kadar eski olduğu görünüyor. Bir arı leşi. Zaten burayı açamıyorum. Anahtar yok.
Ne oldu lan?
Ses kesildi lan. Buradan ses duyduğuma emin edebilirim.
Nasıl bir sesti?
Bir şeyler hareket ediyordu sanki sür, sürünerek.